Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Şimdi çevre düzenlemesi inşaatı hakkındaki son gelişmeleri göstereceğim. Bugün yani hava 2-3 gün yağıyor, bir gün güzel oluyor. Güzel olduğu gün çalışmaya devam ediyoruz. Normalde Ramazan başladığında inşaatı bitirmiş olmayı planlıyorduk ama olmuyor işte yani. Belki de 10 günden fazladır yağmur için. 10 günden fazla değil mi? 15 gün belki de yani. Yağmur olduğu için çalışamadık. Burası beton atıldı bu şekilde. Narkozun kafesinin altının betonu da atıldı. Narkozun yerini şimdi kafamda tasarlıyorum. Birkaç düşüncem var. Ona göre onu da tam netleştirdiğim zaman onu da size söyleyeceğim. Şimdi oraya doğru geçelim. Narkozun duracağı alana doğru. Bakın şuradan itibaren genişliyor. 2 metreye çıkıyor. Oradan 3,5-4 metreye çıkıyor genişlik alanı. Uzunluğu da yine 5 metreden fazla. Yani yukarıdaki kafesinden daha büyük bir kafes olacak burada. Korkuluğunu falan yapacağız. Altına düşme gibi bir ihtimal de olmayacak. Narkoz şimdi aşağıda birini görür, köpek görür. Bizimkilerin aşağı indiğini görür. Atlar yani bu. Narkoz. Ahırın camından çıkan köpek işte yani. Bunlar kenarların andezitleri. Kenarlara koyulacak. Kayrak taşının önüne koyulacak. Şimdi buradan bir kapı yapacağız arkadaşlar. Buradan bir kapı yapacağız çünkü kaçma yani ne olur ne olmaz. Yukarıda narkozu biliyorsunuz meraktan dayanamaz. Yukarıda ne oluyor diye buradan kaçmaya çalışır. O yüzden kapı yapacağız buradan. Yoksa oradan gider alttan çaylıktan geçer, arkadan dolanır gelir yani. Narkoza sığır diyoruz ama kafası çalışıyor, onu size söyleyeyim. Gerçekten çalışıyor. Şu arkalardan dolanıp gelmeyi biliyor şerefsiz. Buradan giriş olmadığını. Şurada korsana saldırmak için şu arka çaylığın oradan dolanıyor. Şu altlardan geliyor. Buradan korsana saldırmaya geliyor. Allah'tan ben fark ediyorum. Hemen şurada yakalıyorum onu. O yüzden bütün tedbirleri almamız gerekiyor narkoz için.
Buranın yüksekliği bayağı oldu. Burası arkadaşlar yani 3 metreye, yani 2,5 metre falan vardır. Evet, yani 3'e yakındır arkadaşlar. 2,5'tan da fazladır. Yani şuradan mesela yükseklik 1,5 metre falan ama buraya doğru geldiği zaman eğimden dolayı bayağı fark ediyor. Ama yani bence çok güzel oldu. Evin etrafı toparlanmış oldu. Şimdi bu tahtaları da alacağız. Beton kurudu. Şuradan buraları yine toprak dolduracağız. Burası yine merdiven olarak şuraya kadar çıkacak. Yani şurası komple yine beton olacak. Şuradaki pislik kalkacak yani. Burası ta 100 yıl önce dökülmüş beton belki de yani. 30 senesi rahat var buranın yapıldığının tarihi, belki 30 sene vardır yani. Şimdi üstünü kayrak taşıyla kaplayıp basamaklar aynı bu şekilde. Burası komple kayrak taşı olacak. Aynı zamanda tavukları çıkarmıyorum. Her tarafı kazıyorlar şu anda. Ustalar çalışıyor orada. Bakın orası da yapılıyor. Ofisin alt kısmının ön tarafı aynı evin gibi yapıyorum. Orası da yine beton dolacak. O içi malzeme dolacak. Oraya da güzel bir zemin yapıyoruz inşallah. Orası da hallolacak arkadaşlar. Orayı da çekeceğim. Biraz daha gelişme olsun orada. Bakın. Şimdi merdivenler de sökülecek. Hele burası, özellikle burası çok tehlikeli. Yani kışın kaç kere düştüm ben bilmiyorum. Öbür tarafta 2 kere düştüm. Ama burada kaç kere düştüm ben bilmiyorum. Öbür tarafta da arkadaşlar yan taraf kayrak taş olduğu için, kulübelerin kenarı kayrak taş olduğu için oradan gidiyorum. Ama burası ahıra inmek için mecburi bir alan. Köpeklerin yanına inmek için kışın çok kullanıyoruz. Buradan birkaç kez çok ciddi düştüm. Yani çok düştüm ama birkaç kez gerçekten yani iyi ki beyin kanaması geçirmedik.
Bir hata yaptık burada. Hata pahalıya patlamadan. Şimdi söküyoruz burayı. İnşallah bu kış herhangi bir kaza yaşamayız. Biz önlemi alıyoruz gerçi de. Yani bakarsınız çatıdan kar düşer. Daha kötü sakatlar bizi. Ama biz şimdi bu önlemi alalım. Narkozu da bir görelim ne yapıyor narkoz şerefsiz. Ne yapıyorsun narkoz? Sen dışarı çıkmayacaksın. Bak sen bağırmadan ne güzel burada. Dur dur. Lan! Sen, senin sesin olmadan bak ne güzel bir video. Vo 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 bağıramıyorsun. Sığır. Narkoz sana bir yer yapıyorum var ya. Bir manzaram var. Dur. Narkoz bir manzaram var. 10 numara. Yemin ediyorum. Oraya geleceğim, seni özel seveceğim. Rahat rahat. Ama bak yukarıya bir şey olduğu zaman, bir köpek çıktığı zaman bir bağır oradan. Sana o zaman soracağım. Dur. O zaman seni şu öbür taraf ofisin altında bir kulübe yaparım sana. Tamam mı? Bak burada da eğer rahat durmazsan yemin ediyorum ofisin altına geçeceksin. En köşeye. Buraya kilitleyeyim ben arkadaşlar. Bu çünkü ayağını vuruyor ki kapıyı açar maçar. Escobar dışarıda. Yani narkozun gerçekten manzarası şaka değil yani. Rize'ye kadar görüyor bakın şuralar. Öyle basit bir yer değil yani. Herkes yok. Evin altı şey zannediyor. Buraya kulübe yapıyoruz ya kafesini falan. Şey zannediyorlar narkozu şeye attık. Yani şu an olduğu kafesten daha iyi bir yer narkozun yeri olacak yani. Kimse onu merak etmesin. Biz narkozun en rahat ve böyle huzurlu şekilde yaşaması için bunu yapıyoruz. Orada kalp krizi geçirecek sinirden. Abit abi armutu inceliyor. Armutta bu sene verim alabilecek mi? Abit abi onu inceliyor. Armut, o armut eskiden çok ondan yerdik ya. Neyse şu şimdi arka tarafa geçelim arkadaşlar. Kutu! Ne yapıyorsun oğlum? Escobar'la birazdan bir dolaşacağız. Şimdi hepsini saldım. Narkozu da ahıra girmeden önce saldım. Bak Escobar'a bağırdığımı duyunca başladı şerefsiz.
Ya. Ne oldu? Ne oldu? Niye bağırıyorsun? Çok kıskanıyor arkadaşlar. Gerçekten çok kıskanıyor. Belki aşağıda rahat edecektir. Evet. Pars Reis ve çetesini buraya koyduk. Onlar da dolaştı dolaştı. En son buraya koydum arkadaşlar. Çünkü ayak altında dolaşmasınlar. Pars ne yapıyorsun oğlum? Hani Pars? Hani Pars? Hani Pars? Ne olur? Boçi. Boçi. Aa Boçi öyle yapma bir Lady'ye bak. Lady seni kapar. O Boçi. Pars. Mars. Sen ne kadar büyüdün ya. Hayır, hayır. Hayır. Kaşınıyor, kaşınıyor ya. Ha, Boçi. Lady kapacak onu ya. Boçi arkadaşlar ayı gibi oluyor ya, baksana. Lady'den uzun yani. Uzunlamasına boy. Bak bak. Boçi. Hayır Boçi. Hayır Lady. Hayır kızım. Hayır kızım. Hayır kızım benim. Hayır kızım. Tamam. Tamam. Venüs. Venüs ne haber? Pars. Aferin Pars. Aferin benim Pars'ıma. Aferin Pars'ıma. Şu kayrak taşını tek parça olarak koyacaklar herhalde yani. Hiç kırmadan. Böyle büyük taşlar çok güzel oluyor. Bugün bunları da tüylerini taradım. Ne oldu kızım? Dur dur. Reyna'ya arkadaşlar iştah açıcı vitamin, ondan sonra antibiyotik. Şu an yemeğini yiyor, bitiriyor. Allah'a şükür. Yani Reyna'nın morali de iyi, durumu da iyi. Merak etmeyin Reyna'yı. Bir 4-5 gün beni çok sıkıntıya soktu. Yemek yemedi. Şimdi inşallah iyi olacak arkadaşlar. Bella Momol. Hani kızım? Yok. Şimdi Bella'nın, Reyna'nın iğnesi var. İki tane iğne yapıyoruz ona. O iğneleri yaparken bizi görmeniz lazım. Video çekmiyorum o iğneleri yaparken. Biliyorsunuz hayvana iğne yapmayı şey zannedenler var. Eziyet zannedenler var. Şimdi iğneyi iki kişi yaptığımız için video çekemiyorum. Normalde çeksek de bir şey olmaz. Ağızlığını takıyoruz. Ağızlık aldık. Bakın ağızlık burada. Dışarı alıyorum. Buraya bağlıyorum kafasını.
Çünkü iğneyi 5 gün daha devam edeceğiz. Buraya bağlıyoruz kafasını. Ondan sonra ben kafasını, yani ağızlık olduğu için kafasını da tutuyorum. Hemen iğneyi yapıyoruz. Ben tutunca çok fazla kıpırdayamıyor ama eğer ağızlık olmasa bize dalar yani. İğne yaptırmak istemiyor. Hemen iğnesini yapıyoruz. Ondan sonra bırakıyoruz onu. Baron uyuyor. Korsanım da iyi arkadaşlar. Allah'a şükür. Ayağındaki şişikliği bir göstereyim size. Bakın ayağındaki şişlik şöyle. Görüyor musunuz? Ama orada bir zedelenme var. Bakın şuraları hep o artık nereye soktuysa kendini. Bakın şurası, şurası. Ayağının içten. Şu kalçasının şuradan. Yani nasıl bir şey yaşadı onu anlamadım ya. Ama yürüyüşte oldu yani. Yürüyüşte bazen bir kayboluyorlar. O ara o yukarıdaki radarın orada, yani orada durduk biraz. O arkalara gidip çıktılar. O Reyna'nın ayağının kesildiği yer vardı. Cam kesmişti herhalde. Ne olduysa orada oldu herhalde ya. Aferin korsanım. Korsanın da ayak masajını devam ediyoruz. Kremle masaj yapıyoruz ona. Hatta şimdi de ona şey süreceğim arkadaşlar. Pablo'ya da süreceğim. Pablo da uyuyor. Onu da kaldıracağım. Bir kantaron yağı geldi bize. Mersin'den. Aytekin kardeşimiz hediye gönderdi sağ olsun. Aferin oğluma. Burada sökülüyor şimdi. Evet. Ne zahmetlerle yapıldı. Şimdi sökülüyor yani. Akılsız başımızın yapmış olduğu bir iş. Evet. Pablo'nun arkadaşlar Pablo'nun şimdi ayaklarında biliyorsunuz barınaktayken böyle çok kötü olmuştu. Onlar hiç geçmedi. Yani böyle pembeliği gitti. O hani bir ayakları çok kötü olmuştu biliyorsunuz pembe. Onlar gitti ama şu yaralar böyle kaldı ya. Böyle kızarık bir şey oluyorlar bakın. Tüy bitmiyor üstlerinde. Lan nereye sürüyorsun Pablo? Tamam.
Şimdi kuyruğu da iyileşiyor. Bakın kuyruğunu da Allah'a şükür kuyruğunu ilaç sürdük ettik falan. Ama çok az bir şey var ucunda ama kanama yok yani. Böyle şeyi var. Şimdi kızarıklığı var ama kanama yapmıyor. Ayağını şöyle göstereyim size bakın. Korsanın da ayağında var. Şimdi o kantaron yağından Pars! Şimdi o kantaron yağından süreceğiz. İnşallah iyi gelir. Kantaron yağı bu arkadaşlar. Mersin'den geliyor. Selamünaleyküm abi. Pablo'nun kuyruğu ve korsanın ayağına iyi gelecektir. İnsanda da hayvanda da olan yaralara kullanılır. Köpek yalasa da bir şey olmaz. Zeytinyağı ve kantaron çiçeğinden yapılır. Aytekin Kırıntı kardeşim, çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Şimdi onu ben videoyu kapattıktan sonra süreceğim. Buradan Aytekin Kırıntı'ya ve Mersin'e selam gönderiyorum. İlk önce Pablo'ya gidip çaktırmadan bir pamuğa bir şey süreceğim onu. Ondan sonra ayağına süreceğim onu. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.